Türkiye'de Ekim ayında kurulan şirket sayısı bir önceki aya göre %1,3 artarak 11.124'e yükseldi. Aynı dönemde kapanan şirket sayısı ise %12,3 artışla 2246 oldu. Geçen yılın aynı ayına göre kurulan şirket sayısı azalırken kapanan şirket sayısı artış gösterdi. Birliğin yayımladığı rapora göre İzmir'de Ekim ayında 719 şirket, 81 gerçek kişi ticari işletmesi ve 52 kooperatif kuruldu. Geçtiğimiz yılın Ekim ayında ise 701 şirket, 78 gerçek kişi ticari işletmesi ve 10 kooperatif kurulmuştu. Öte yandan İzmir'de Ekim ayında 123 şirket kapanırken 70 gerçek kişi ticari işletmesi ve 5 kooperatif kepenk indirdi. Ayrıca 156 şirket ve 7 kooperatif tasfiye edildi. 2022'nin Ekim ayında ise 97 şirket, 104 gerçek kişi ticari işletmesi ve 7 kooperatif kepenk indirmişti. Yine aynı dönem 102 şirket ve 5 kooperatif tasfiye edilmişti. 2023'ün ilk 10 ayında ise 6561 şirket, 747 gerçek kişi ticari işletmesi ve 290 kooperatif kuruldu. 2022'nin Ocak-Ekim ayları arasında ise 6582 şirket, 867 gerçek kişi ticari işletmesi ve 76 kooperatif kurulmuştu. 2023'ün Ocak ve Ekim ayları arasındaysa İzmir'de 1060 şirket kapanırken 1109 gerçek kişi ticari işletmesi ve 41 kooperatif kapandı. Ayrıca 1286 şirket ve 55 kooperatif tasfiye edildi. 2022'nin ilk 10 ayındaysa İzmir'de 1034 gerçek kişi ticari işletmesi ve 60 kooperatif kapanış işlemlerini tamamlamıştı. Ayrıca 1031 şirket ve 41 kooperatif tasfiye edilmişti.